Baba, ne kadar hızlı Stegosaurus kostüm yapabilirsin?
Kaç bene ihtiyacım var?
yirmi dört.
Dört buçuk dakika. Hemen işe koyulalım.
Uaa! Ben Stegosaurus'um. Dinozor deneyi beş yüz on beşi çözmenin ve ailenden başka bir dinozorla kavga etmenin sebebini görmenin vakti geldi. Uaa! Ben Stegosaurus'um. Gel ve bu Stegosaurus'u yakala Kentrosaurus. Oh, bence kazandın. Oh, ya da hayır. Evet, gerçek Stegosaurus geri geldi. Bir dakika. Kova için mi kavga ediyorsunuz gerçekten? Evet, ediyorsunuz. Suyu kimin içeceği konusunda kavga ediyorsunuz. Bazı dinozorların yiyecek ve su için yarıştığını biliyordum. Sanırım aynı aileden dinozorların paylaşacağını düşündüm. Oh! Ama ben nasıl kavganızı durduracağım şimdi? Düşün Dena, düşün. Evet, siz ikiniz serinleyin. İşte size tatlı su. Evet, böyle. Sakin ol Kentro, senin de sıran gelecek. Dinozor deneyi beş yüz on beş tamamlandı. Kentrosaurus ve Stegosaurus gibi aynı aileden dinozorlar bile yiyecek ve su için rekabet eder. Ve artık ikiniz de istediğinizi aldığınıza göre kavgaya gerek kalmadı. Arkadaş olmak daha iyi ve daha az acı verici değil mi?